Beynimizin ne kadarını kullandığımızı göreceğiz.
Şekilde okur musunuz?
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil, mor, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, siyah, mavi, kırmızı, mor, yeşil, mavi, turuncu. Okudum.
Yeşilden başla.
Yeşil, siyah, kırmızı, yeşil, mor, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, siyah, mavi, kırmızı, mor. Yeşil, mavi, turuncu.
Hı.
Daha
Renk olarak mı söylüyorsun? <laughs> Ben beynimin yüzde sıfırını söyledim. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Okur musunuz dedi. Ben de okudum. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah. Ne? O zaman öyle mi okuyacağız? Öyle mi okuyacağız? Ay ben ne bileyim öyle diyeceğini. Yazı renklerini, ha yazı renkleriymiş. Ben üstüne okumadım ki beynimin yüzde sıfırını kullandım. İşte bugün de ortaya çıktı. İşte bugün de gördüğünüz gibi <laughs> beynimizin yüzde sıfırını kullandığımız tekrar ve tekrar ortaya çıktı. <clears throat> Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah. Hiç hızlı söylemedim ki. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, e, mavi, kırmızı, yeşil. Maksimum bu kadar hızlı okurum ben bunu. <laughs> İki saat sonra.
hızlı mı? Yoksa bu yani
Şöyle mesela. Yeşil, kırmızı.
Ha sonrasını açıklıyormuş.
Bu hangi renk?
Bak ben normal zannettim.
kırmızı, Bu turuncu,
Yok, bu mavi.
Ne bileyim ben.
mavi, pardon.
Bu şekilde hızlı bir şekilde okun. Güzel okudun.
Aşağı kadar.
Evet.
Yeşil, kırmızı, mavi, sarı.
Sarı, kırmızı, yok.
Yeşille başla.
Ha, pardon. Yeşil, mavi, turuncu.
Yeşil, turuncu.
Ben kıyamam sana.
Yeşil, turuncu, mavi.
Heh.
Siyah, kırmızı, yeşil.
Yok amca, bu sarı.
Ee, pardon, pardon. Vallahi ben böyle karış, karıştırıyorum ben bunu.
Kıyamam.
Şimdi buradaki renkleri bize söyler misin? Başlayın.
Sarı, siyah, mor, turuncu, mavi.
Efendim sarı değil, yeşil renk.
Ha pardon.
Yeşil.
Ha ama sarı yazı burada.
İşte o şaşırtma.
İşte öyle şaşırtma diye de söylüyor ya.
Ha.
Yeşil renkleri söyle.
Ha pardon anladım ha. Yeşil, sarı, kırmızı, turuncu, mavi, yeşil.
Olmadı amca. Bu
Ha pardon, pardon.
Rengi rengi. Rengi amca, yani rengi ben de karıştırdım aynı şekilde. Zor bu arada yapması. Bence yapması zor en azından. Benim önceden böyle bir bir hafta çalışmam lazım ki size bunları tek seferde <laughs> söyleyeyim. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, e, mavi, kırmızı, yeşil.
Aklıma tüküreyim.
Ha.
<laughs>
Yeşil, sarı, kırmızı,
Ya renk körleri kıyamam. Siz şey yapamazsınız, uğraşmayın.
e, siyah, mavi,
Süpersin. Yeşil.
Yeşil.
Ha pardon yeşil, mavi, yeşil. Ha, mavi, turuncu, kırmızı, mor, yeşil, siyah, sarı, kırmızı, kırmızı, yeşil, turuncu.
Bildiğimi de
Mavi, turuncu.
Yeşil, turuncu, e, mor, e, sarı, turuncu, siyah, bu kırmızı, bu mavi ama aynısı neyse.
<laughs> Sarı turuncu mu?
Siyah diye geçelim biz bunu.
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı.
Renkleri.
Renkleri nasıl yani?
Yeşil.
Yeşil, mavi, turuncu, siyah.
Kırmızı.
Ha, renkler. Sarı, kırmızı, turuncu. <laughs> Abi.
Ay peki. Ha tamam deyip sürekli aynı şey.
E, yeşil, mavi, yeşil, kırmızı, mor, sarı, mor, siyah, mor, turuncu, mor, kırmızı.
Vurma kendine.
Abi <laughs> delirttim ben abi bu ne?
Ha.
Abi vurdum bu ne? O kadar bu ne?
Vurma kendine.
Abi bu ne? Yeşil,
Baştan birlikte yapalım.
yeşil, kırmızı, mor, sarı, mor, siyah, turuncu, e, mor, yeşil, siyah, kırmızı,
Bir şey söyleyeceğim. Maviye sürekli olarak mor mu deniyor? Yoksa orada mor mu var?
sarı, yeşil, kırmızı, siyah, mor, mavi, üf, turuncu, yeşil. Abi benim, benim yandı.
Şu an senin beyninin hem sağ hem sol lobu düzgün çalışıyor.
Şu an benim kafa gitti abi ya. Uçtu.
Yeşil, turuncu, lacivert, sarı, e, lacivert, siyah, şey şey turuncu, lacivert, yeşil, siyah, siyah, şey turuncu, sarı.
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil, mor.
Ben, tam ben.
Renkleri abi.
<laughs> Aynı ben. Bak aynı ben.
Ha. Yeşil, turuncu, mor, sarı, mor, yeşil, e, siyah.
Yeşil, mavi, turuncu, turuncu.
Hocanın derste anlattığı iki artı iki sınavda sordu.
Ha tamam anladım. Şimdi anladım. Tamam. Yeşil, e, k- turuncu, e, mor, sarı, mor, siyah, e, turuncu.
Mor duruyor herhalde ya o.
<laughs> Ben Suriyeliyim onun için biraz.
Ha, sıkıntı değil.
<laughs> Tamam.
Hı.
Renkleri mi okuyacağım? Yeşil, bordo, mavi, sarı, yeş... Ne bre bu? Kı- Mavi, siyah, mo, s- bordo, mavi.
Bordo mu?
Bordo mu? Belki bordo diyor öğrenmiş.
Yeşil, siyah, bordo, sarı, yeşil, siyah, yeşil, bordo, turuncu.
Bilmiyorum ki.
Efendim siz beyninizin hem sağ hem sol lobunu çok güzel bir şekilde e, kullanıyorsunuz.
Mi. Mi.
Ne hissediyorsunuz?
Mi. İşte ben. İşte ben. Beni söyledi. Gördün mü? Beni söyledi. Ben beynimin hem sağ hem sol lobunu müthiş bir şekilde kullanıyorum. Neden? Çünkü ben bir haçenim.
Oo, neler hissetmem ciğerim benim. Ne istiyorsun onu hissediyor.
Ya.
Aklına ne gelir onu.
Bu renkleri hızlı bir şekilde söyler misiniz?
Amca maske tak ama.
Yeşil. <laughs> Heyecandan heyecandan. Yeşil. Turuncu değil bu canım.
Şu şu.
Şu. Turuncu mu? Turuncu. Heyecan kalıyor Allah, heyecan kalıyor.
Heyecandan renkleri mi unuttu?
Gel sen söyle, gel sen söyle, gel.
Ben hepsini bilirim. Yok, ben hepsini bilirim. Yok.
Gel gel. Biraz heyecan oluyor.
Yok yok, ben söylerim söylemesine ama yanlış söylüyorsun amcaoğlu.
Yanlış söylüyorum ben de heyecandan heyecandan heyecan.
Maskeler hep inik ya.
Hızlı bir şekilde sen söyle haydi.
Yok yok.
Söyle. Yeşil, turuncu.
Lan ne yeşili ya, yeşil yok ki orada.
Abi yeşil.
Yeşil, yeşil. Bak.
İlki yeşil.
Yok, ne yazılmışsa zaten.
Hayır hayır yazılmış değil.
Ha.
Rengini söyleyeceksin bak.
Ha öyle mi?
Evet. Hı.
Tamam, yok sağ ol.
Sen yavaş da yapabilirsin abi.
Yeşil, turuncu, mavi, sarı, mavi, siyah, e, turuncu, mavi, şey yeşil, e, neydi bu? <laughs> Vallahi, ma mavi, siyah, mavi, turuncu, yeşil.
Siyah.
Koyu yeşil, e, orange,
Müthiş. Ho! Ho! Zekalı biri geldi, dur.
Turuncu, yeşil.
koyu yeşil, e, orange, e, sürme rengi lacivert, sarı, sürme rengi lacivert, siyah, e, orange, e, tekrar lacivert kırmızıyla eş, zeytin yeşili, e, siyahın az bir şey sürmeye kaçmış rengi, koyu fuşi yani morla mor
Blue. Koyu fuşi mi? <laughs> Koyu fuşi. Koyu fuşi çok böyle küfür gibi <laughs> değil mi peki? Hani şey, seni koyu fuşi sen. <laughs> Anladın mı?
Yazılanla aynı. Sarı, kanarya sarısı, e, defne yeşili, sürme rengi, açık lacivert yani tabirinle, koyu mavi, e, siyah, e, gene koyu mavi. E, tekrar e, fuşinin koyusu yani nasıl söyleyeyim sana bu?
Fushi.
He, şomorla aynı. Bu da zeytin koyu, aynı defne yeşili.
Sizi öncelikle tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Çoğu insan bunu söyleyemiyor. Mesela bunu sarı diye, mavi diye okuyor.
E, o okuyor, ben <laughs> o sadece okuyor, evet.
Siz siz beyninizin hem sağ hem sol lobunu çok güzel bir şekilde kullanıyorsunuz.
Teşekkür.
Ne söylemek istersiniz?
Fushi ne?
Ee, çalışmanızdan dolayı sizi te- tebrik ederim. Keşke benim zamanım olsa ben çok iyi bir sizinle program yapardım. İnşallah. Ben esnafım. Mesleğimde terzi, onun için renkleri iyi seçtim.
Hı.
Senin kilonu da söyleyeyim istersen.
Kilo mu? O müthiş insan. Yani gerçekten fark ettiyseniz e, Limitsiz filminin adeta beden bulmuş hali. Yani yüzde yüz kullanıyor amcam. Şimdi göz tarama yöntemiyle karşısındakinin kilosunu bulacak. Çok tatlı adam.
seksen altı.
Sarı, mavi.
Doğru mu bildi?
Hayır, renkleri.
Söylesene ya biri.
He, yeşil, turuncu, mor, sarı, mor, siyah, turuncu, mor, yeşil, siyah, turuncu, sarı, ye- yeşil, mor, mor. Yok pardon, siyah.
Çok iyi saydı ha. Şu ana kadar en iyi sayanlardan biri.
Efendim buradaki renkleri okur musunuz?
Abi. Ee, yeşil, e, turuncu, mor, sarı, mor, yeşil, mor, siyah, turuncu, mor, yeşil, siyah, turuncu, siyah, tu- turuncu, sarı, yeşil, mor, siyah, mor, turuncu, tur yeşil.
Işık vurunca mor duruyor bu arada yüksek ihtimalle.
Aklım karıştı ya. Yani
Nereyi saydı <laughs> yani sonlara doğru? Sonlara doğru biri saydı ama nereyi saydığını <laughs> gerçekten bilmiyorum. Sonlara doğru bir yeri, yeri saydı ama vallahi de billahi de anlamadım. Nefes nefese kaldı adamcağız, çocukcağız.
mor, turuncu, tur yeşil.
Aklım karıştı, ah kıyamam.
Aklım karıştı ya. Yayınlayacağım mı?
Nefes al.
İnşallah.
E, yeşil,
<laughs> Yayınlayacağım, hadi bakalım inşallah.
turuncu, lacivert, sarı, e, lacivert, siyah, turuncu.
Helal abi ya. Yemin ediyorum. Bir saniye. Gerçekten videoda tam maske takan bir, iki, üç, dört. Biraz bu amca konuşmaya başladıktan sonra bu arada çekti beş.
Bu amcamız da burnu dışarıdaydı. Beş kişi var. Beşinci kişi.
Lacivert, yeşil, siyah, turuncu, sarı, yeşil, lacivert, siyah, e, mor, lacivert, yeşil.
Şeymiş değil mi hatta kulağımdaki de?
Son anda, yemin ediyorum son anda.
Şu anda beyninizin hem sağ hem sol lobunu çok iyi şekilde kullanabiliyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Vücudun her yerini böyle hem sağını hem solunu en aktif şekilde kullandığımı düşünüyorum.
Efendim merhaba.
Helal abi.
Merhaba.
Efendim, beynimizin sağ ve sol lobunun ne kadar hızlı çalıştığını bu deneyde göreceğiz.
Yeşil, turuncu, lacivert, siyah, sarı, mavi, siyah, e, turuncu, mavi, yeşil, e, turun, <laughs> siyah.
Ya niye direkt hiç maske yok?
Yeşil, e, turuncu, mor, sarı, mor,
Allah aşkına biz Kütahya'da maske takmayınca ceza yiyoruz. Ciddi söylüyorum. Maske takmamaktan kastım da ne biliyor musunuz? Mesela diyelim ki parka gittin, köpeğinle geziyorsun diyelim ki, tamam mı? Nefes almak için etrafımda hiç kimse yokken indiriyorum, uyarı yiyorum. Bak uyarı yiyorum. Etrafımda bulaştırma ihtimalimin olduğu tek bir kişi bile yok. Nefes alıyorum sadece ve saniyelik indiriyorum yani.
siyah, turuncu, mor, yeşil, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mor, siyah, mor, turuncu, yeşil.
Ben İstanbul'da deyince ben Kütahya'da yaşıyorum.
Yeşil, turuncu, mavi, e, sarı kı- yok. Sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, yeş e, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, siyah, mavi, kırmızı, turu, e, yeşil.
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil.
Şu şekilde renklerini söyleyeceksiniz.
Yeşil, kırmızı, mavi,
İçinizde şey diyen var mı? Pelin abla ben yapamıyorum. Pelin ben yapamıyorum. Pelin bacı ben yapamıyorum. Pelin kardeş ben yapamıyorum. Asla yapamıyorum mu? Gerçekten mi? Belki içinizde renk körleri de olabilir. Ondan da kaynaklı olabilir. Ya da beyninin sadece sağ lobunu kullanan ya da beyninin sadece sol lobunu kullananlar olabilir. Bilmiyorum. Yani bu kesin bir test mi? Sağ ve sol lobu kullanmakla alakalı. Eğer öyleyse az önce ne kadar zeki bir yayıncı izlediğinize hep birlikte şahit olmuş oldum.
sarı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı.
Çok sevgili fuşilerim. <laughs> My dear fushis.
Bundan sonra, bundan sonra benim için siz fuşisiniz. <laughs> Bunu bilin.
Sarı, yeşil, mavi, siyah, mavi, kırmızı, yeşil.
I Q'mun çok yüksek olduğunu da Facebook testleriyle öğrenmiştim.
Süpersiniz efendim. Siz beyninizin hem sağ hem sol lobunu çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Ne söyleyebilirim ki?
<laughs> Çok tatlı da.
Allah herkese sağlık versin.
Niye maske takmıyorsunuz?
Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, mavi, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı,
Allah'ım daha fazla maskesi. Bak şimdi, bak şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bak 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 güzel kardeşim. Yanındaki arkadaşa günah değil mi? Yanındaki arkadaş bak bir de gözlüklü. Bak bir de gözlüklü. Bak burasına kadar çekmiş duruyor öyle. Yazık zaten şu gözlüklü vatandaşımız. Yazıktır günahtır bak yazıktır günahtır. Bu insancağızlar zaten yani en ufak bir hava değişiminde bile yazık oralar böyle buharlanıyor ediyor. Öyle yaşamaya çalışıyorlar. Niye takmıyorsun canım kardeşim? Nerede senin masken? Boynunda yok ya, bu boynunda da yok. Artık sadece burnunu çıkarana da razı olmaya başladık.
kafam karıştı. Ee, sarı, yeşil, mavi, siyah, mavi, kırmızı, yeşil.
Bura başka bir evren mi ki?
Beyninin hem sağ hem sol lobunu çok güzel kullanıyorsun. Ne söylemek istersin?
Vardı abi, o da bitti. Biraz vardı, o da bitti şimdi bununla. Kafam karıştı.
Mavi, turuncu, siyah, kırmızı, yeşil, mor, sarı, kırmızı.
Hmm, sigara içiyor şu an.
Yok, renkleri ne efendim? Mesela şu yeşil ya.
Evet.
Heh, o şekilde.
Yeşil, turuncu, mor, si- sarı, ha şu. Mor, yeşil, yeşil, sarı, kırmızı, turuncu, ha şu. Kırmızı mı? Kırmızı, sarı, mavi, turuncu.
Ne şu mu? Biriyle konuşurken bu arada
Yeşil, pardon.
Sarı, mavi, turuncu, siyah, kırmızı.
ekstradan kapatmamız gerekiyor.
Renk olarak efendim.
Abi seni tebrik ediyorum abi.
Mesela yeşil renk, bir sonraki kırmızı.
Ha, öyle mi?
Abi seni tebrik ediyorum.
Yeşil, kırmızı, lacivert, sarı, lacivert, siyah, kırmızı, lacivert.
Ama sunucu beyefendi de takmıyor, indiriyor. Ya maskenin arkasından konuşurken duyulmuyor muyuz?